Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ip nasıl atlanır onu size göstereceğim. Yani çapraz ip. İlk önce normal ip atlıyoruz. Sonra bakın atladınız ya. Atladıktan sonra şöyle yapacaksınız. Kollar dışarıda kalacak. Sonra şöyle düzeltip devam edeceksiniz. Bakın iyi izleyin şimdi beni. Bakın bu şekilde yapacaksınız. Daha sonra tek tek ayakta atlama. Peki bu nasıl yapılır? Gelin size göstereyim. İlk önce ayağınızı şu şekilde kaldıracaksınız. Sonra bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi ve like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.